Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni özel ve güzel fotoları bir araya toplayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Eğer sizler de Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin hakkında en son gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanızsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar.